Fatmam. Fatmam. Hala hazır değil misin ay parçam? Bak nikah memurumuz gelecek şimdi. Fatma?
Ne oluyor oğlum? Hazırlanmadı mı hala?
Bilmiyorum ki ana. Hazırlanıyor herhalde.
Bu kadar uzun süren hazırlık mı olur ya? Biri baksın şu kıza. Başımızı strese sokmasın bizim.
Fatma. Fatma. Baba, Fatma yok.
Ne? Nasıl ya?
Ne demek yok ya? Ne demek bu Dünür?
Lavaboya kadar gitmiştir. Paniklemeyin hemen. Ben onu şincik bulurum.
Bul şu kızı bul. Başımıza iş açmasın sakın.
Dünür, yok değil mi sıkıntı ha? Bak ben bu düğüne neyim? Bir servet döktüm.
Yok yok. Gelin siz.
Ne oluyor ya? Ses ne?
Ne oluyor ya? Değiştir şunu. Ya insanların kulakları kanadı be.
Olmuyor. Kapanmıyor ses, anlamadım ben.
Ah. Kıymetli misafirlerimiz, stres olacak herhangi bir şey yok. Ufak bir teknik arıza oldu da. <laughs>
Baba, iyi saatte olsunlar düğünüme musallat oldu Allah'ım ne oluyor?
Başlatma la iyi saatte olsunlara. Elektrik kaçağıdır canım o. Elektrik kaçağı. Problem yok ahali. Düğünümüz bütün hızıyla devam ediyor.
Dedim sana baba işte, kesin iyi saatte olsunlar geldi.
Allah, depoda yangın çıkmış.
Ne deposu baba? Yazıhaneyi su basmış.
Koş ula koş uğursuz. Neyimiz var neyimiz yok gidiyor koş.
Ne oldu Dünür, nereye?
Ya kaçın adam.
Ne kaçın ya? Kızım oğlumla evleniyor. Düğün günü oğlan tarafı kaçtığı nerede görülmüş?
Oğlum başlatma düğününe. Benim malım mülküm gidiyor. Kaçın şuradan.
Bak bey amca bak bak. Görüyorsun değil mi bak he? Görüyorsun bak. Gencecik kızını kimlere veriyorsun bak görüyorsun. Düğünden kaçıyor bak.
Siz yaptınız tabii ya. Kızım evlenmesin diye yaptınız.
Hayır baba. Onlar değil, ben yaptım.
Kızım.
Baba ben bu adamla evlenmek istemiyorum. Ben kazandığım okula gitmek istiyorum. Bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Ne olur verme beni bunlara. Bırak kazandığım okula gideyim.
Bakın siz ne kadar şanslı bir adam olduğunuzu farkında değilsiniz. On parmağında on marifet bir kızınız var. Türkiye'nin en iyi üniversitesinde bilgisayar mühendisliği kazanmış kızınız var. Allah aşkına para için verilir mi o adamlara bu kız? Tamam zaten zamanı geldiğinde okulunu bitirdiğinde o en iyi işlerde çalışır, en güzel paraları da kazanır. Size de annesine de en iyi şekilde bakar. Ne olur biraz inanın, güvenin kızınıza ya.
Ben rahat bir hayat olsun istedim.
Baba benim zaten rahat ve mutlu bir hayatım vardı. Ne olur, ne olur bana bir şans ver. Ya müsaade et, ne olur okuyayım. Senden başka bir şey istemiyorum ben.
Tamam kızım. Madem öyle, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Babacığım.
Bravo! Yaşa be dayı! Öyle ya.